Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Adada yaşanan o büyük kavga. Oyun alanında Almeda ve Sema birbirine girdi. Yaşanan o büyük kavga. Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi haftanın ilk takım dokunulmazlığını mavi takım kazandı. Zaten bunu çekmiş olduğum dünkü videoda sizlere günler önceden neredeyse söylemiştim. Çünkü aslında çözüm çok basitti. Kırmızı takımın en büyük avantajı Kaan Kazgan'dı. Mavi takımın da tabii ki en kötü yanı. Zaten yarışmalar hep bir ya da iki farklı kazanılıp kaybediliyordu. Kaan'ın gitmesi demek gönüllü takımına direkt olarak artı iki puan, All Star'dan ise eksi iki puan götürüyor. Yani kırmızı takım, yani All Star doğru eksilme yapamadıktan sonra çok uzun süre doğru düzgün oyun alamaz. Alırlarsa da şansa ucu ucuna olur. Bunun sinyallerini zaten dünkü dokunulmazlıkla net bir şekilde hissettik. Mavi takımın en büyük ama en büyük dezavantajı Kaan Kazgan'dı. Ve gidişiyle birlikte çok harika bir sıçrayış gerçekleştirecekler. Bunun akabinde kırmızı takım doğru eksilme yapamadıktan sonra her zaman kaybetmeye mahkum olacak gibi gözüküyor. Bu yüzden haftanın ikinci takım dokunulmazlığında net bir şekilde mavilerin kazandığını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni yorumlarda paylaşabilirsin. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma.